Hepinize Electro Crazy kanalına arkadaşlar. Bugün sizinle Sword and Sandals, e, Sword and Sandals ikinin birinci bölümündeyiz. E, bu oyunu biraz oynadım. Hani üçü oynadım. Bir dakika, çok sesi varmış. Kısayım hemen. Bayağı varmış. Şu olması gerek. Heh, tamam. E, bunu neden kısımları anlamadım. Bir dakika. Şöyle kısam. Tamam. Evet. Ee, şimdi arkadaşlar gladiatörümüzü yaratalım. Kuzey olsun. Ee, şöyle normal olsun. Normal bir adam olsun. Şöyle. Arkadaşlar böyle çok güzel bir oyun, ben bayağı oynadım. Hani basit bir oyun. Ama gerçekten oynayınca çok sarıyor. O yüzden ben de çekeyim dedim. Evet, strength'ine iki ver üç böyle vereceğim. Atağına iki, defansına iki. Ee, agility'sini de iki tane vereceğim. Tamam. Şimdi işte böyle. Burada arkadaşlar savaşma başlıyor. Burada arkadaşlar size hiç vuramıyor bu dede. Da deneyeyim. Bak hiç vurmuyor bile. Neyse biz hemen bunu yenelim. Evet. Bir bacak. Şimdi burada level atlıyoruz. Agility'ye veriyorum çünkü sapan al alacağım arkadaşlar. Onu da göstereceğim ama. Bir dakika, bu değil. Gördüğünüz gibi burada Weaponsmith'te şu yay tarafında sapan var. Ee, şunu hemen alacağım. Okey. Şimdi Magic Shop'tan bunları enchant diyeceğim. İlk olarak bunu. Ne yapsa yılan zehri. Potion damage. Cost. Oho. Ne olmaz ki. yedi bin gold istiyor. Şuna kaç? Buna yüz gold. Şu, şöyle yaparsak üç. Tamam, şunu alalım. Evet. Şimdi arkadaşlar aren, arenadan duelloya girelim. Duello'da öldüğünüzde sadece paranız gidiyor. Hani ben zaten alta linkini koyacağım. Hoppala. Hoppala. Tamam. Hadi lan bir kez daha.
Sen ne bağırıyorsun? Allah. Lan daha yeni çıkardım. Taşımı çıkardım daha yeni. Adam neden dalıyor? Şşt. Gelme. Gelme. Ya yendim. Daha gelmeye çalışırken yendim. Tamam, level atladık. Daha çok agility'ye vereceğim. Şöyle weaponsmith. Şuraya bakalım. Evet, iki bin gold istiyor. O zaman para biriktireceğiz. Valla. Evet. Çok kolaydı. Tabii sapanla kolay aslında, zor. Kaç paramız var? yedi yüz daha olmamış. Bir el daha kazansak alıyoruz. Galiba. Fışt. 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 Tamam işte şimdi çıkardım. Allah. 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 Dur lan, uyuyorduk. Allah. Hadi işte ya, şu taşla da savaşmak. Oho, paramız sömürmüş bu. Ben ezik birini seçmek istiyorum ha. Ezik gibi aynen. Fışk. Onları blokluyorlar. Şöyle yapınca bloklamıyorlar. Yani aynen. Öncekinde de böyle yapsaydım kazanırdım. Evet şimdi. Bunda ataka ve defansa vereceğim. Hmm. Hala, hala, hala alamıyoruz. iki yüz bu iki falan. Şunu alalım şimdilik. Şöyle bakalım Magic Shop'tan bir şey yapabileceğiz mi? Yakır. Uf, dokuz yüz gold istiyor. Tamam, o zaman biz çıkalım. Eyvah. İşte bunu hiç beklemiyordum. Artık ölürsek öleceğiz yani. Turnuva. Hiç beklemiyordum ya. Adamdaki zırha bak, zırh almayı unuttum. Biraz enerji toplamam gerek. Hayır ya, enerji toplamam gerek. Ya git. Bir vursa ölürüm. Yeter. Hadi lan bir kritik vur. Hadi lan. Hayır. Of. Biraz uyusam. Hayır.
Hop. Lan. Lan. Yeter. Geriye git. Uyumam lazım, uyu. Lan direkt enerji bitiyor ya. Yeter. Oh yeah. Oh, bin dört yüz. Ama maalesef bunda da savaşmak zorundayız. Abicim ben sana çok karışmak istemiyorum. Seninki enchantlıymış ya. Lan. Yiyorsa gel lan. Hayır hayır hayır. Lan ben neden bir şey yapamadım? Belki onu elime almak istemiyorum. Abicim adamsın. Lan. Lan. Adamdaki hakka bak ya. Da-na-na. Da-na-na. Da-na. Neyse hemen bu sefer defansa ve buna vermeye çalışacağım. Tamam ve bu sefer armor ve e, ne diyorum onu? Kılıca e, daha çok yapacağım. Sapan falan. Yani sapan almayacağım çok. Hatta neredeyse hiç almayacağım. Sen öl lütfen. Öl. Şimdi çabuk agility'ye ver. Güzel silahlar açılsın. Day bir. Yes, fire'dan. Bitirmem gerek. Ben bunu bile alamadım ilk başta. Tamam. Şimdi hemen bir duelloya girelim. Ne haber abi? Elindeki o küçük taştan bana vuracağım. Küçük. Yeah. Kolay. Ama turnuvayı görünce no. Güzel. Hopçuk. Kime bağırıyor? Kime lan? Fıçık.
Oh yeah. Arkadaşlar bir dakika. Evet gençler, e, yanımıza biri katıldı.
Selam.
Evet, daha katıldı. Fakat ekran paylaşıyorum. Bu e, oynanan, oynanan bir şey olmadığı için.
Evet.
Hemen armor alalım. Breastplate. Abi üç bin lira armor ya. Ah, şöyle kafa.
E, bu arada e, bu, bu arada ben, e, ben size Sword, e, Sword and Sandals iki değil üç oynamanızı tavsiye ederim. İlk tabii iki de iki de güzel ama arkadaşlar e, şöyle bir şöyle bir kötü yanı var arkadaşlar. E, kaybettiğimizde paramız gidiyor. Full yani bütün paramızı alıyor.
E, turnuvada öldüğünüzde de daha biraz önce gördüler zaten. Tamamen oyun bitiyor.
E, bakın arkadaşlar. Mesela, mesela az önce şimdi Kuzey'in dört yüz elli lirasını aldı.
Evet. Lan. Çünkü adamların zırhı var yani. Benim sadece kafalığım var. Oh yeah.
Helal olsun kanka.
Tamam bin ama biz ondan fazlasıyla daha çok alıyoruz. Bin ama ya. Çok iyi şeyler yok. Şimdi bunlar strength'le oluyormuş. Şunu almak istiyorum. Ama alamıyorum.
Wooden kulüp.
O zaman şundan yok.
Hemen
Bundan zaten alamam ben. Armory'den bot. Hmm, bunlar çok ucuzmuş. Alalım bir tane.
ama ama, ama güçlüsünü al bence.
Stringers. Ben zaten en güçlüsünü alıyorum da bu çok güçlü olmadı. Şunlar. Graves. Şöyle olabilir.
Bir de zaten az önce Graves aldım.
Aa, şu şurada dizi kaldı. Graves.
Hani
Daha değişik. Evet, şimdi güzel armorumuz oldu.
aynen.
Ya sen kime bağırıyorsun?
Sen kalırsın e, ama ama sana e,
Kritik vurmazsa.
kritik vurma şansı var. Kritik vurma şansı var dedim. Bu kritik vurdu.
Bence benim balta almam gerek. Baltalar daha güçlü. Strength'imi büyütmem gerek. Bir level atlayayım. Turnuvada, turnuvanın gelmesini istemiyorum ya. Ya şundan istiyorum, şunu. Allah Allah. Şaka yaptım abi. Abi bir de şu enerjileri çok, o hep beni ittiği için çok var onun. Yeah. Tamam.
Helal olsun.
Level atladım. Şimdi dediğim gibi Strength'e vereceğim. Strength'e verince bir de büyüyor adamımız.
E, seni, seni spreyini vermemiş neredeyse.
Evet. Bayağı hacking damage. Hackli damage. What the
Hacker'mış.
Hacker falan. Oyunda hack var, kaçın gençler falan. Neyse.
Lütfen.
Kanka sesim değişmeye başladı. Garip garip şeyler oluyor.
Yok ya, ara sıra mikrofonu kapatıyorum da yanlışlıkla.
Dur. Evet, tamam.
Bak hemen gidelim.
Şimdi evet. Otelde kalmayı seçtik. Ki o zaman paramız falan gidiyor. Aa, al işte. Şimdiki zaman bu zaman. Bunu da artık olmazsa bitireceğim. Osurma lan. Ben de osururum. Osurma lan. Osurma yet. Gel lan, çok bilmiş falan. Çık. Kesin kaybedeceğim. Allah. Ne vurdum be? Abi kritik vurdu. En azından ölmedik. Fışk. Ama şansım yok. Adama bak ya. Ha, belki de vardır. Hop. Hoppa. Yes. Keşke bu gold'u aldığımızda başka şey alabilsek. Hadi bakalım şimdi. Ben neden ona hiç vuramıyorum? Öl lan. Öl lan. Lan. Fıçık. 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 Lan. Ölmüyor ki bu. Öl lan. Bir kritiği vuracağım. Bir daha yerden kalkamayacağım falan. Ve o bana kritiğe vurmazsa. Hadi lan. Oh yeah. Hadi lan. Riske almayacağım. Öl. Tamam şimdi. Atak, defans, atak. Eyvah. John Butcher. Buna böyle yaklaşmak çok zekice değildi ama olsun. Benim amacım bu değildi. Beni bağışla. İlla beni turnuvaya erdiler. Lanet olsun. Lanet olsun sana. Lanet olsun. Anca stamina iç. Anca. Hayır. Vurma. Vurmam gerek.
Lan uyumam gerek. Adam vuruyor. Vurma. Uyu. Daha çok uyu. Uyu. Vur. Hadi lan. Hadi lan. Garantiye alacağım işimi. Hayır. Hayır. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Çok iyi be. Karakterim save'lendi artık. Ölürsem buradan başlayacak. Oh yeah. İlk kez kazandığımı garanti edebilirim. Abi on sekiz bin oldu. Ne alsak acaba? Şimdi ben şu ezik şeyi almam. Bu kadar strange'imi büyütürüm, büyütürüm, büyütürüm. En güzel şeyi alırım. Daha abi nasıl yendik lan? Şu ilk olarak şu on iki binmiş. Yuh. kırk sekiz altmış dört armor. Yuh. sekiz bin kalır. sekiz binle bir şey alamayız. O yüzden şunu şöyle yapalım. Şuradan e, şunu yaparım. dokuz bin tamam, dokuz bin güzeldir. İyidir, süperdir. Buradan poşlanalım diyeceğim ama maalesef Magica'mızın büyütülmesi gerek. Magic Shop. Buna vermeyeceğim. İlk olarak şu düelloya girelim. Kazanalım. Sonra bir level atlayayım da. Allah. <laughs>
Ee, geldim.
Bak. Kanka kazandım turnuvayı.
Gördüm.
Şimdi Strange'ime verecektim, evet. <clears throat>
Ee, ben de e, bu, bu arada arkadaşlar ben de düşünüyorum. E, ben de Sword and Sandals üç çekmeyi düşünüyorum.
Evet ve arkadaşlar e, şu an bitmedi ama şu an ekranda e, görüyorsunuz. E, benim bir nokta dokuz Snapchat tanıtımıma gidebilirsiniz. Güzel videoydu.
Evet.
Çekmiştim ben. O güzel. Bilmem ne damage. Ama şunu da alabilirim, daha iyi o. Bir tane daha level up diyebilirsem güzel olacak. Gel yavrum.
Arkadaşlar pardon.
Oha, adamın elindeki şeye bak.
Ben istedim.
Sen de Sword and Sandals üç mü oynuyorsun?
Evet. Oha, yarım saatten beri istiyorum.
<laughs>
Vurmuş artık. O adamı sekiz canı kaldı, bunu istiyorum.
Arkadaşlar ben de Sword and Sandals üç çekeceğim bu, bu seriden sonra.
Ah, yarım saat.
Bilmem. Bilmem Taha da bunu çeker mi? Bak. Oha, tekte aldım.
Yarım saatten beri uzaktan power vur, vurmaya çalışıyormuşum.
O yüzden vuramıyorum şimdi.
Denenen. Tahan'ın dramı.
Ya ya bir ya bir ya bir boşluk geçemedim ya. Hani sekiz buçuk.
Aa, onu ben de çok geçememiştim. Aa, adam beni aldı ya. Oha, bin sekiz yüz lira mı aldı? Hayvan. Hayvan.
İyi, iyi ki bütün paramı iyi ki bütün paramı almadı valla.
Aynen yani on sekiz bin liram vardı. Sen turnuvaya git oradan kazan falan. Yeah, tekte aldım ben de. O beni tekte almıştı.
Yok. Ha, ben affediyorum. E, kan galiba Sword and Sandals ikide affetmek, affetmemek kaldı. Affetmemek diye bir şey yoktu.
Evet. Hayır yani affetme affetmeme yok. İstediği şeyi yapıyor. Abi adamın zırha bak lan. Benim yüz yirmi bir, onun yüz seksen üç. Oha. Hayvan mısın? O kadar para nereden buldun? Lan. Oha, bayağı vurdum. Adamın elini...
Şimdi öldüreceğim. Bir kere kanka sonra biz konuşurken e, onları kamçılarla tek atmıştı.
Aynen. Hatta ben bir kez onun bir canını götürmüştüm, o bana tek attı. Onu hatırlıyorum. Strength'e verdim. on üç strength oldu. Şimdi Weaponsmith'te güzel şeyler açıldı diye düşünüyorum. Oo. Oh yeah, kral şeyler açılmış. Tabii bakayım arenaya. Evet, sadece turnuva var. Şimdi iyi iyi bir şeyler almam gerek. Bu on ile otuz arası beş damage. Bu otuz iki ile sekiz arası beş damage. Ee, bunlar falan kötü zaten.
Oha, adam bana büyü, büyü yaptı, tek tek aldı.
Hadi ben bunu alırım. Magic Shop'a girerim. Buna öyle bir Magic basarım ki ölersin. Oh. Great damage, frost damage. Oha, yirmi beş bin istiyor. Yok artık.
Acaba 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 eldeki e, elindeki on sekizli bıçak gerçek gerçek e, şey oyunda harbiden var mıdır?
Varsa süper olur afı.
Direkt alırım, bütün paramı biriktiriyorum.
Shield e, güzel bir şey. Hayır, Shield'a param gitmiyor, lanet. Neyse. Turnuva. Evet arkadaşlar, bu benim sonum olabilir. Merhaba çocuk. Allah. Ha, tövbe, çok vurdum. Allah.
Niyeyse e, bu, bu, bu arada bu arada arkadaşlar merak ediyorum. Ediyorum belki sen, sen niye videolarda tövbe ediyorsun?
Ya bu videoda tövbe demedim mi?
Demedin mi?
Allah dedim.
Az önce, e, az önce böyle e, bana, bana, bana çok orada tö tövbe diyen kimdi?
Ha.
Aa.
Bunu da burada açıklayalım. Sen de sen de hep e, normal konuşurken tövbe diyorsun.
Bilmem, alışkanlık olmuş.
Bu da
Allah çok vurdu lan.
arkadaşlar video çekmeden video çekmeden önce normal konuşur.
Oo, blok atıyoruz hep birbirimize, blokçular.
Blok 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 koyuyorsunuz.
Hayır, seni iterim çocuk. Beni öldüremezsin. Uyumam gerek. Uyu.
Uy, uyusun da büyüsün mü?
Uyu. Daha çok uyuyacağım.
Ha, orada daire bir şey var o ne?
Ne?
Daire bir şey.
Enerjini şey yapıyor galiba, bilmiyorum. Enerjini götürüyormuş. Allah bismillah yarabbim.
Kolumu kestim.
Fuck. Play again. Play. <laughs> Fuck you. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Like, like'a basmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.